Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Milli görüş olarak ve hatta millet olarak Filistin bizim kırmızı çizgimizdir. Mübarek Ramazan ayının yaklaştığı şu günlerde Gazze'nin hali ortada. Sadece katliam değil, açlık ve susuzluk insanları, minicik çocukları perişan ediyor. İşte daha bugün insani yardım için bekleyen masum sivillerin üzerine katil Siyonist İsrail rejimi bomba yağdı. Millet olarak bu acıyı kalbimizin en derininde hissediyoruz. Bir Müslüman olarak, bir insan olarak Gazze içimizi acıtıyor. Vicdanlarımızı dağılıyor. Gece başımızı yastığa rahat bir şekilde koyamıyoruz. Yemek yerken lokmalar boğazımızda düğümleniyor. Vatandaşımız bize seçim çalışmalarında sürekli Gazze'yi soruyor. Neden bir şey yapılmıyor? Bu kadar mı aciziz? En azından gıda ve insani yardımla mı ulaştıramıyoruz diyorlar. Amerikan yönetiminin Gazze katliamına desteğini kınamak için kendini yakan bir Amerikan askeri kadar da mı olamıyoruz diyor. Buradan Gazze'deki kardeşlerimizin derdiyle dertlenen tüm milletimiz adına hükümete bir kez daha sesleniyor. İsrail'i İran füzelerine karşı korumak için kurulan Malatya Kürecik Radar Üssü'nü ve katliama açık destek veren Amerika'nın İncirlik üssünü bir an evvel kapatın. Hava sahamızı, limanlarımızı bir an önce İsrail'e kapatın. Oradaki günahsız yavrulara bir damla suyu çok gören İsrail'le ticareti ve yaptığımız ihracatı bir an önce durdurun. İsrail'deki büyük elçimizi geri çağırın. En azından gıda ve insani yardım ulaştırmak için güvenli bir hava veya deniz koridoru oluşturmak için gerekli adımları atın. Unutmayalım ki miting yapmak halka, icraat yapmak iktidara düşer.